İcardi'nin menajeri Pino İtalyan basınına konuştu. Galatasaray yönetimine de net bir mesaj gönderdi. Aralık'a kadar zamanınız var. Aralık'tan sonra yolumuza bakarız diye. Burada ben bu işleri pek sevmiyorum. Menajerlerin bu işlerini. Bu şekilde yaklaşılınca da nereye gidiyorsan git diyesim geliyor. İcardi'yi çok seviyorum. İcardi'nin bu takımda kalmasını istiyorum. Belki en az 2 sene daha. Çünkü ikon bir isim. Kolay kaybedilecek bir isim değil ama bu tip açıklamalar gelince de canım biraz sıkılıyor. Yani Barış Alper Yılmaz'da da aynı durumu yaşadık menajerinden dolayı. Ve menajerin sürece bu şekilde dahil olması işte Barış Alper'de durumu nereye getirdi? Adam o günden beri neredeyse top oynamıyor. Daha yeni yeni belki kendine gelecek. O nedenle menajerlerin bu işlerini sevmiyorum. Galatasaray Barış Alper Yılmaz'ın menajerine masada kaybetti. Bu menajere karşı ne olacak? Bu iş nereye gidecek? Onu da bilmiyorum ama bu tip mesajlar hoşuma gitmiyor. Bakalım ne olacak? Gidecekse de gitsin yani Aralık'ta. Evet, kalmasını istiyoruz eyvallah ama burası da Dingo'nun ağrı değil, gidip orada İtalyan basını üzerinden Galatasaray'a mesaj vermeler filan. Aç telefonu yönetime. Yok mu numarası yani yönetimin sende? Aç baba sözleşme bitiyor, ne yapacağız, bir konuşalım görüşelim, geleyim İstanbul'a. İcardi'yi ara, yani nedir durum? Hani bir konuşalım mı edelim mi? Bu böyle çözülsün ya. <laughs> Niye İtalyan basını üzerinden Galatasaray yönetimine mesaj veriyorsun yani? Veriyorsa da git yani. Hiç de sorun değil.